Dostlar selamlar. Yeni bir OSM Central videosuna hoş geldiniz. Öncelikle kapak resminde belirttiğim gibi sizlere güzel bir duyurum var. Umarım bu duyuruyu dikkatli şekilde dinler ve hemen taktiğe geçmezsiniz. Biliyorsunuz yaklaşık 3 yıldan beri artık OSM ile ilgili taktik videoları, rehberleri ve deneyimleri sizlerle paylaşıyorum. Hemen şuradan şu bildirimi kapatalım. Kanalımızda artık gerçekten büyük bir OSM topluluğuna dönüştü. Görmüş olduğunuz gibi artık 10.000 barajı da geçmiş durumdayız. Bu benim için gerçekten de inanılması güç bir şey. Gerçekten de benim için gurur kaynağı diyebilirim. Fakat artık eskisi gibi artık video çekmediğimi sizler de biliyorsunuz, görüyorsunuz. Hatta yaklaşık 2-2,5 ay önce elveda videosu yayınlamıştık. Fakat burada sizlerin devreye girmesini istiyorum şu şekilde. Yani OSM Center'ın durmasını istemiyorum. Tam tersine bu kanalı sizlerle beraber tekrar aktifleştirmek ve büyütmek istiyorum. Peki bu nasıl olacak? Öncelikle sen de kendine güveniyorsan, tabii ki de taktik geliştirebiliyorsan veyahut da farklı bir strateji deneyebiliyorsan, bunu insanlarla paylaşıp kendi adından söz ettirmek istiyorsan ve üstüne gelir kazanmak istiyorsan, senin videolarını OSM Central kanalında yayınlamak istiyorum. Peki nasıl olacak bu sistem? Aslında çok basit olacak şu şekilde. Sen kendi taktiğini anlatan ve yani istersen maç analizlerini içeren bir video veyahut da taktik videosu, transfer videosu, para kasma videosu, artık hangi videoyu hazırlamak istiyorsan o videonu hazırlıyorsun. Daha sonrasında bana videoyu yolluyorsun. Ben o video üzerinde editleme ve genel kaliteyle alakalı birkaç oynama yaptıktan sonra senin videonu senin de izinle beraber OSM Central YouTube kanalında, yani şu an burada paylaşıyorum. Video kanal üzerinden geri getirdiğinde, ki bu büyük olasılıkla getirecektir, kazancın %50'sini sana, %50'sini de kendime ayırıyorum. Burada tabii ki de hem senin emeğin karşılığını alıyorsun hem de bu kanalı birlikte büyütmeye devam ediyoruz. Bu hem senin için bir kazanç fırsatı olacak hem de bu kanalın birazcık da topluluğa dönüşmesi ve bizi sevenler için de, OSM'yi sevenler için de daha fazla içerik anlamına gelmiş olacak. Katılmak istiyorsanız veyahut da detaylı şekilde bilgi almak isterseniz hemen aşağıdaki linklerden bana ulaşabilir, mesaj atabilirsiniz. İletişim adresimiz aşağıda yer arıyor. Umarım bu durum sizlerin kafasına yatar ve güzel, olumlu geri dönüşler alırım diye umut ediyorum. Bununla alakalı gerekirse birkaç hafta durup bekleyelim. Kimler katılmak istiyor, kimler katılmak istemiyor. Katılmak isteyen arkadaşlar 10-15, 20-25 kişi olursa güzel bir WhatsApp grubu açarız. Oradan ben sizlere gerekli bilgileri veririm. Hatta YouTube kazançlarımı da gösterebilirim. Şu anlık mesela şu an önümde laptop var, oradan bakıyorum. Benim 150 bin izlenen bir videom var. 4-3 metre taktik. Bunu söylemekte sıkıntı görmüyorum. Bu taktik şu an bana aktif olarak 5000 küsür lira para kazandırmış durumda. Bu tür fiyatlara sizler de ulaşabilirsiniz. Tabii ben burada sadece size birazcık daha ön ayak olmak istiyorum. Şu an bir YouTube kanalı açtığınızda hemen para kazanamıyorsunuz. En az 500 abone ve 3000 izleme saati gerekiyor. Ve bunun haricinde de 2-2,5 aylık bir YouTube politikalar sözleşmesi var. Süreç o kadar uzuyor. Durum bu şekilde. Umarım kafanıza yatar. Dediğim gibi eğer katılmak isterseniz veyahut da bilgi almak isterseniz aşağıdaki iletişim adreslerinden bana ulaşabilirsiniz. Evet. Şimdi taktiğimize geçiş yapabiliriz. Görmüş olduğunuz gibi Ermenistan Ligi'nde Urartu takımıyla 18 maçta 14 galibiyet 4 beraberlik aldım. Namağlup şekilde 46 puanla 62 gol atarak ve sadece 10 gol yiyerek ligi şampiyon bitirdim. Ligin en çok gol atan takımıyım. En az gol yiyen takımıyım. Gerçekten başarılarla dolu bir lig ki menajer listesinde görmüş olduğunuz gibi hedefim de 4'tü. Pozisyonda 1 oldu. Kadro değerinde elimden geldiği kadar kadro kastım ama diğer türlü baktığımız zaman da savaş ligi ve turnuvalardan buraya çok fazla coins harcamak istemedim. İkinci sıradayım. 723 milyonluk bir coin kadro değerim var. İlk sırada Joa 98 1 milyar 30 milyonluk kadro değeriyle. O da bakalım kendisi 3. olmuş. Son 3 haftada kaybettiği 6 puanla ben de liderle oturmuş oldum. Gol krallarımız Salah, asistler, 8 asistle Rice ve Dembele gözüküyor. Evet, hızlı bir şekilde biz bu galibiyet serilerini en çok gol atan, en az gol yiyen takımı nasıl yaptık? Zaten bir önceki videomda bahsettiğim taktikten faydalandım. Fakat daha sonrasında taktiğimi birazcık daha geliştirdim şu şekilde. Görmüş olduğunuz gibi 4-3-A formasyonunda oynadım. Sol açık Dembele, sağ açık Muhammed Salah, forvet merkez santrafor'da Olise var. Merkez orta Pedri ve Simo, ofansif ortalar König. Sağ bek Dumfries, sol bekte normalde başka oyuncu var ama o sakat galiba. Marquinhos'u koydum. Stoperlerde Saliba ve Magalhaes var. Kaleci de Samassa. Burada tabii taktikler kısmı en önemli kısım. Oyun planı kanatları kullanılacak. Burada gelecek maçın taktik ayarı kısmı, mücadele kısmı çok önemli. Eğer hakem yeşil mavi ise hemen çok agresif yapıyorsunuz. Sarı ise agresif, turuncuysa normal, kırmızıysa normal veyahut da dikkatli yapabilirsiniz. Ben şu an çok agresif oynayacağım. Forvetler sadece hücum, ortalar pozisyonu koru, defanslar geride kal. Eğer rakipten 5 rank ve yukarıysanız pozisyonu koru, orta sahalar. 5 rankın altındaysanız, yani 4 ranktan aşağısanız hemen burada ortalar defans yardım edecek. Ama onun dışında pozisyonu koru kalacak. Baskı 69, rakibe yakın oynan. Stil 78 hücumcu. Tempoda 66 yüksek hızda paslaşma olacak.
Markaj, alan markajı, offside tuzağı da hayır olması gerekiyor. Zaten uzmanlar kısmına zaten çok değinmek istemiyorum. Bunları biliyorsunuz. Hızlı bir şekilde birkaç dostluk maç atayım. Gerçi zaten istatistiklerimiz ortada ama yine de dostluk maç atayım. Burada Pyunik gerçekten çok iyi menajer. Finalde de onu yendim bugün. Şöyle göstereyim. Ona da bugün kamp basmak durumunda kaldık. Çünkü sakatlarım vardı. Şöyle gösterelim. Salah, König, Barella, Magalhaes atmış. 12 çekmişiz. Gerçekten kadrosu da çok iyi. Taktikleri çok iyi menajer. Zaten ligi de o kadroya hemen ikinci sırada, dördüncü sırada bitirdi. Kendisini kutlamak gerekiyor. Hemen dostluk maçlarına devam edelim. Adetten de diye zaten buradaki skor tablomuzu görüyorsunuz. Yine birkaç tane dostluk maçı atıp yine sizlere vedamızı ederim dostlar. Umarım sizin için de faydalı güzel bir video olmuştur. Dediğim gibi duyuruyla alakalı sorularınız varsa aşağıdaki iletişim adreslerinden bana ulaşabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar dostlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.